Yalova e, üç büyük kentin ortasında. Yani İstanbul, Kocaeli ve Bursa'nın hepsine mesafesi kırk beş dakika. Bu aslında bir avantaj gibi görülürken dezavantaja dönüştü son yıllarda. Örneğin esnaf için bile dezavantaj oldu. Gidip Bursa'ya kırk beş dakikada alışveriş yapabiliyor insanlar. Ve son yıllarda ne yazık ki uyuşturucu çetelerinin, mafyanın, terör örgütlerinin karargahı oldu burası. Yani büyük kentlerde eylem yapmak istediklerinde karargahı kapağı Yalova'ya atıyorlar. Burada dinleniyorlar, burada eğitiliyorlar. Buradan sonra büyük kentlere gidiyorlar. Yani yaşadığımız bu talihsiz olay da düşünün, e, o bölge, ben evime giderken ki her on günde on beş günde bir Yalova'ya geliyorum, köyüme gidiyorum. E, ailem orada. E, yaşanan çatışmanın elli metre önünden geçiyorum. Her on günde bir. Yani o terör yuvasının önünden yıllardır geçiyormuşum ben. Farkında değiliz. Şimdi Yalova'da şöyle yapılar var. Ben Yalova Cumhuriyet Başsavcısına ve Türkiye'deki bütün savcılara sesleniyorum. Yani böyle devasa yapılar var. Etrafı tel örgülerle çevrilmiş, betonla çevrilmiş, ulaşılamaz, erişilemez. Muhtar giremiyor örneğin. Belediye başkanı giremiyor. Ben kapısını çalıyorum, açan yok. Mesela bir köyde imar yoksa o köyde işte beş dönüm bir arazi, en az beş dönüm olmak şartıyla yetmiş beş metrekarelik bir ev yapabilirsiniz. yetmiş beşte üst katını yaparsınız, yüz elli metrekare. Adam beş dönüm araziye beş dönüm yapı yapmış. Tamamını kullanmış. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir yapılaşma yok. Yani bu ülkenin özel idaresi bunu görmüyor mu? Bu ruhsatı kimden alıyorlar? Hangi bakanlık veriyor? Savcılar bunu görmüyor mu? Yani görmüyorlarsa benden yardım talep etsinler, onları getireyim. Yani nereyi görmek istiyorlarsa, ben şu anda on tane gösterebilirim yani bu tür yapılar. Denetimsiz, ürkütücü, içinde suçlayıcı da konuşmak istemiyorum. Ama kuşkularım var buralarla ilgili. Kuşkularım var. Denetimi olması lazım buranın. Ne yapılıyor içeride, ne oluyor bilmiyoruz. Muhtar giremiyor, belediye başkanı giremiyor, milletvekili giremiyor. Buraların denetlenmesi lazım. Yalova bu şaibeli durumdan kurtulmalıdır. Yalova'daki devlet yetkililerini, valisini, emniyet müdürünü, jandarma komutanını, savcıları göreve davet ediyorum. Yalova'da bu tür yerleri eğer bilmiyorlarsa, ki biliyorlar bence, ama şunu yapmasınlar. Bunlar sakallı çocuklar, bunlar Müslüman çocuklar deyip geçiştirmesinler. FETÖ'ye de böyle yaptılar. FETÖ'ye de böyle yaptılar. Sonra FETÖ'cüler darbe yapmaya kalktı.
Sakalına bakarak kimseyi masum ilan etmeyin. Saç tıraşına bakarak, kulağında küpesine bakarak kimseyi terörist ilan etmeyin. Sorgulayın diyorum. Yani FETÖ'de düştükleri tuzağa yeniden düşüyor bu iktidar. Aman o cemaate dokunma, aman bu tarikata dokunma. Böyle bir şey olmaz. Merdiven altı, kaçak, illegal onlarca yapı var bu Yalova'da. Yani bana deseydi ki bu ülkenin bir yetkilisi Yalova'da üç yeri aramak istiyorum, nereye arayayım deseydi çatışmanın olduğu yeri sayardım ben.
Hiç bulunmuş muydunuz o mahallede?
Bilmem mi canım, oradan geçip gidiyorum ben yani. Denetimsiz, kaçak. Oradan geçiyorum ben zaten. Yani düşünsenize, her gün kullandığım güzergah diyorum. Yalova bunlarla anılmamalıdır. Ee, teşekkür ederim.